Günaydın.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Barış'ın tedavisi sürüyor arkadaşlar. Bir daha bir bilgilendirmek istedim sizi. Şimdi veterinerden geldik. Bugün dördüncü gün mü Halil Bey?
Beşinci gün.
Beşinci gün. Bugün ameliyat olduğunun beşinci günü.
Pazartesi oldu, bugün cuma.
Ee, antibiyotiği bitti bugün. Ee, ama bir üç gün kortizon vereceğim dedi e, veterinerimiz. Ama çok iyi dedi. Yani bugün baktı, hani dikişleri falan çok iyi dedi. Çünkü biz Barış'a kafalık takamadık arkadaşlar. Yani dün, <laughs> dün akşam biraz takmaya çalıştık. Ama şey oldu, yani kıpırdamıyor hiç, öyle duruyor, böyle geri geri gidiyor, kafasını çarpıyor, böyle bir garip hareketler yapıyor.
Rahat.
Çıkarttık, çok da dikişlerini yalamadığı için çok şey yapmadık yani, hani bir şey yapmadık.
Rahatsız oldu ya işte.
Rahatsız oldu çok. Bir gün ben biraz bekledim. Dün akşam Halil amcası biraz beklemiş.
Biraz değil, ben bayağı bekledim.
<laughs> Yani işte.
Yalamasın etmesin diye.
Yani şimdi tuvaletini yapıyor, yaptı. Yani yemeğini yiyor, mamalarını yiyor. Ondan sonra suyunu içiyor.
Evet.
Gayet iyi. Duman da kaloriferin altında uyuyor orada.
Evet.
Yani iyi gidiyor arkadaşlar. Yani bugün e, veterinerde artık şey olduk yani gelen giden insanlarla e, <laughs> arkadaş olduk iyice. Şurası bak Halil Bey. Şöyle gösterebilirsin. Tamam anneciğim, tamam.
Hı.
Sıcacık.
Tamam, çok göstermeyelim ya, çok göstermeyelim.
Sıcacık orası. Sıcacık.
İnşallah iyi olacak. Bakalım kısmet.
Evet. Evet. Yani dün kan tahlili yapıldı.
E, el, elimizden geleni yaptık.
Ha, onu da söyleyelim.
Evet.
Dün kan, kan tahlilimiz yapıldı arkadaşlar ama şey, e, yükselme olmuş biraz ama tabii daha çok yeni yani hani az biraz yükselme olmuş. E, yani veteriner bu iyi bir şey dedi. İnşallah iyi olur.
Göreceğiz on güne kadar.
Göreceğiz yani, bu kadar böyle bir bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Yani biz bilmiyorum, iyiyiz Allah'a şükür şimdilik. Tabii ileriki zamanlarda ne olacağını Allah bilir.
Biz elimizden geleni yaptık.
Biz elimizden geleni evet yaptık yani. Hani bir hafta on beş gün mü olacak pazartesi günü?
Öyle bir şey.
Pazartesi günü on beş gün olacak.
Bayağı oldu. Ha, işte iğneler, ameliyat. Haftaya çarşamba günü dikişlerini alabilirim dedi.
Evet, çarşamba dikişler alınacakmış.
Ondan sonra tahminim bir daha kan tahlili yaparlar. İşte bir, bir aylık süreç olmuş olacak. Bakalım iyileşir inşallah kısmetse. Evet, güzel gözüküyor.
Evet, hopluyor arkadaşlar. Barış normalde yukarılara falan çıkıyor. Yani Ee, öyle çocuk gibi oluyorlar.
Evet. Yani, yani normal aktivitelerini yapıyor.
Yani bilmiyorlar yani hani hastaymış falan bilemiyorlar yani. Normalde kendi hissettiği gibi yaşıyor yani şu anda.
Evet, önemli bir ameliyattı. Bakalım inşallah toparlasın.
Evet. Öyle arkadaşlar. Bugün sadece bu kadar bilgilendirmek istedim. Çok teşekkür ederim. Yani beni böyle yalnız bırakmayan, destek olan, e, yanımda olduğunu belli eden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Yurt içinden, her yerden.
Yani yurt içinden, yurt dışından bir sürü arkadaşımız aradılar. Geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Ee, yani çok teşekkür ediyorum ya. Çok mutlu oldum yani onların aramalarından, yanımda olmalarından. Allah razı olsun hepsinden. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.